Çok kısa bir süre önce inanılmaz bir şey çıktı. Oasis adında yeni bir yapay zeka modeli var. Ve bu yapay zeka kullanıcı için gerçek zamanlı oynanış görüntüsü yansıtıyor. Milyonlarca Minecraft oyununu izleyip öğrenerek Minecraft'ın ne olduğunu düşündüğünü ekrana yansıtıyor. Ve
بسم الله الرحمن.
Heysem var ve adını unuttum. Nastya var. Nasıl okunuyor? Nastya. Nastya. Ya şey ismi Melek. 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 <laughs> Süper. Bugün işte bu sevimli çiftimizin yanındayız. Daha önce kısa video çektim, reels videosu çektim. Belki onu görmüşsünüzdür. Şimdi dedim ki YouTube'a da uzun video neden çekmeyeyim? Onlar da kırmadı beni. Ben evi daha önce gezdim ama ilk defa gezmiş gibi yapacağım. Gelin size de detaylı gösterelim. Hani
Bu low poly şeyler yapan bir şey, hani tavsiye eder miyim bilmiyorum. Ben çok fazla izlemedim. Sadece videoları beğendim. Birkaç kere izledim. 20 ton denemeden sonra arkadaşlar sonunda başlıyoruz. Evet. Öncelikle Shift A dedim. Ve buradan tabi bundan önce birkaç kere de yani anlatınca ve sonra silince hatalar yapılabiliyor insan. Şuradan şu kısımdan bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Telefon mu için mi yoksa ne bileyim bilgisayar için mi artık kendiniz bilirsiniz. 60 FPS yaptım ben bunu. Şurada da end'i 450'ye kadar çektim. Dediğim gibi istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Dur baba. Yusuf Lao.
Otur, herkes patenini çeksin.
Winner.
Geç baba sen de.
Çek benim meseteleri çek.
Patenleri al.
Burada ayakkabı da varmış da neyse dur.
Çek benim meseteleri çek.
Neyse gel buraya gel. Kameraman.
Champions Teker.
Evet arkadaşlar, bugün Igor nasıl atılır bu sefer onu göstereceğim. Çünkü çok fazla istek geldi bu konu hakkında. Samandıra ekibiyle buradayız. İstanbul'un değil Türkiye'nin en iyi paten gruplarından biriyiz. Ama videonun ilerleyen kısımlarında bir tık slide videosu da koyacağım. Belki hoşunuza gider, beğenirsiniz.
Alkış alır.
Tuvalimin ölçüsü 25'e 35. Kalın çerçeveli bir tuval. Mavi tonlarında bir resim yapacağız bugün arkadaşlar. Arka plan lacivert olacak. Kuzey yıldızları da turkuaz. Turkuazı beyazla açarak kullanacağım. Arka planı koyulaştırmak için siyah kullanıyorum.
Lerdiniz.
Birileri bu memleketin kaymağını götürmüş ve benim neslim üzerinde bir operasyon yapmış. Dolayısıyla ben bu şeyi kabul etmiyorum.
Kral çıplak demenin belki de binbir yolu var. Fakat Anadolu insanının başından geçen hadiseleri olanca çıplaklığıyla ifade etmenin bir yolu var mı? Ondan emin değilim. Hiç
Edeceğiz. İlk olarak en sevdiği savaşçı Bibi'ymiş. Kanka Bibi sevilir mi ya? Gel şunu. En az kupa. Byron.
Have a free taste of doom.
Savaş kartı yok. Profil.
Güzel bir emek var ama ondan ziyade insanların gönlüne biraz daha şu şekilde kazındık. Alttan geldiğimiz için abi şimdi yavaş yavaş tırmana tırmana o da onların gözünde yer etti, öyle söyleyelim.
İnsanların neyi istediğini iyi biliyorum diyorsun. Ben ona
Kesinlikle abi, onu aşağıdan geldiğimiz için biliyoruz neyin ne olduğunu.
Yolda yeni şarkıları olacağını da söylüyor ancak şu sıralar Seve Seve'nin heyecanını yaşıyor.
Aramızda bir tartışma var. Yeni nesil arabesk benim, yeni nesil arabesk senin şeklinde. Ama ben üstlendim. Üstlenmedik mi?
Böyle bir durum mu var?
Üstlendik.
Rapçiler yaşıyor bunu.
Rapçiler de biz-
Sizde
Ece ne demiştin? Şaka yaptım, şaka şaka. Şimdi arkadaşlar durun. Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. O beklediğimiz o kocaman mega ya Ece. Ya Ece ya ne beyni ya. O mega güncelleme geldi arkadaşlar. Christmas güncellemesi yani yılbaşı. Bugün onu inceleyeceğiz. Çok yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Onların hepsine bakacağız ama